Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kimya ve elektrik konusunun üçüncü önemli konusu olan elektrotlar ve elektrokimyasal hücreler konusunu göreceğiz. Ee, bu başlık aslında milli eğitimde kullanılan başlıktır. Elektrokimyasal hücreler yerine biz direkt olarak pil diyebiliriz. Şimdi pil aslında kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştüğü sistemlerdir. Siz kumandanın düğmesine bastığınız anda pildeki kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüşmeye başlar. Pilde meydana gelen tepkimelere redoks tepkimesi diyoruz. Redoks tepkimesini daha önce görmüştük. Elektron alışverişinin gerçekleştiği tepkimeler ya da indirgenme yükseltgenmenin meydana geldiği tepkimelerdir. Peki redoks tepkimesi aynı kabın içerisinde gerçekleşiyorsa elektron alışverişi olacak ama elektrik enerjisi elde edilemeyecek. Hemen bir örnek yapalım. Çinko metalini bakır artı iki iyonları içeren bir çözeltinin içerisine batırmışız. Burada çinkonun bakırdan daha aktif olduğunu biliyoruz. Çinko elektron verecektir. Çinko elektron verdiğinde çinko artı iki iyonları oluşacaktır. iki elektronu verdi. Kim alacak bu elektronları? Bakır artı iki. Bakır artı iki bu elektronları aldı. Bakır katısına dönüştü. Burada bir redoks tepkimesi gerçekleşti. Çinko'da yükseltgenme, bakır artı iki iyonlarında indirgenme oldu. Biri elektron verdi, öteki elektronları aldı. Elektrik enerjisi kurulamaz, oluşturulamaz. Burada kimyasal enerji aslında ısı enerjisine dönüşmüş oldu. Bu yüzden de aynı kap içerisinde gerçekleşen redoks tepkimeleri aşağıdaki gibi pil sistemine çevriliyor. Ne yapıyoruz? Çinko zaten bakır artı iki iyonlarına kendiliğinden elektron verecekti. Bunların her ikisini farklı kaplara koyup bir tel yardımıyla birbirine bağladığımız zaman kendiliğinden gerçekleşen bu kimyasal tepkimede açığa çıkan kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirmiş oluyoruz. Çinko elektrot dediğimiz ya da bakır elektrot dediğimiz şey bir metal levhadır. Her bir elektrotu kendi iyonları içeren çözeltisinin içerisine batırıyoruz. İki farklı kapta. Çözeltiler elektrolit yani elektrik akımını iletiyorlar. Her bir çözeltinin ve elektrotun bulunduğu kısma yarı hücre diyoruz. Ve bunları hem bir tel yardımıyla, bakın burada voltmetre var, hem de tuz köprüsüyle birbirine bağlıyoruz. Bu tuz köprüsünün ne anlamına geldiğini ileride zaten anlatacağım. Burada bir de eklemem gereken şey var. Bu e, tür pillere ilk keşfedenlerin adından dolayı galvanik pil ya da volta pili diyoruz. Bu isimlere de mümkünse dikkat edin.
Şimdi peki pilin çalışma mantığı ne? Pilin çalışma mantığında bir kere pil sorularını çözerken öncelikle yapmamız gereken şey anotu ve katotu bulmak. Elektron verme eğilimi çinkonun bakırdan daha büyük olduğuna göre çinko elektrotun bulunduğu bölmede yükseltgenme, bakır artı iki iyonlarının bulunduğu bölmede de indirgenme gerçekleşecek. Bizim bilmemiz gereken şey yükseltgenmenin olduğu elektrot anot, indirgenmenin olduğu elektrot katottur. Bunu bir kodlamayla A iki diye söylüyorum ben. A iki dediğimiz şey ne? Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Çünkü pil sorusu çözerken öncelikle yapmamız gereken şey anotu ve katotu bulmak olduğu için A ikiden anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olduğunu kesinlikle ezberlememiz ve bilmemiz gerekiyor. Şimdi pil sorusu çözerken ne yapacağız? Bir kere arkadaşlar dikkat ederseniz daha öncesinde de söylediğim gibi çinko elektrot burada elemental haldedir. Değerliği sıfırdır. Bakıra baktım. Bakır de elemental haldedir. Değerliği sıfırdır. Bu her ikisi de sadece elektron verebilme potansiyeline sahiptir. Elektron alamazlar. Çünkü metaller eksi bir, eksi iki yüklü olamazlar. Sadece elektron verebilirler. O zaman pil sisteminde anot ve katotu bulmadan önce düşünmem gereken şey, çubuklardan herhangi biri elektronu verecek, çözeltinin içerisinde bulunan iyonlardan bir tanesi de elektronları alacak. Böylece biri yükseltgenirken biri indirgenecek ve redoks tepkimesi gerçekleşip pil sistemini oluşturacağız. Şimdi biz biliyoruz ki çinkonun elektron verme eğilimi bakırdan daha büyük. Elektron verme eğilimi daha büyükse o zaman yükseltgenme potansiyeli daha büyüktür. Bu durumda çinko yükseltgenecektir. Yükseltgenmenin olduğu yer anot olduğu için anot yazdık. Bu kısımda o zaman katot olacak. Peki anot ve katotta ne gerçekleşiyor? Bir kere anotta çinkonun elektron verme eğilimi daha büyük olduğu için çinko, çinko artı iki iyonlarına dönüşecek, iki elektron verecektir. Anotta yükseltgenme oldu. Çinko, çinko artı ikiye dönüştükçe kütlesinde azalma meydana gelecektir. Parçalanacaktır. Çinko artı iki iyonları oluştukça da çinko artı iki iyon derişimi artacaktır. Elektronlar, bakın parçalanmayı burada şöyle göstermişim. Elektronlar çinko tarafından verildi. Geldik katot bölmesine. Bakır elektrot burada elektronları asla alamaz. O sadece elektronların iletilmesini sağlar. Eksi bir, eksi iki yapamaz. Elemental halde unutmayın. Çözeltiye kadar geldi elektronlar. Şöyle gösterelim. Çözeltinin içerisinde onları kim bekliyor? Bakır artı ikiler. Bakır artı iki katotta iki tane elektronu aldı.
Bakır katısını oluşturdu. Katotta indirgenme gerçekleşecek. Bakır artı iki iyonlarının derişimi azalacaktır. Çünkü bakır katısı oluşmaya başladı. Bakır katısı oluştukça da bakır artı iki iyonları buraya yapışıp bakır katısını oluşturdukça buradaki elektrotun kütlesi de artacaktır. Biliyorsunuz ki redoks tepkimelerinde alınan verilen elektron sayısı birbirine eşit olmalı. Bu iki elektron birbirini götürdüğü zaman taraf tarafa topladığımızda net pil tepkimesini bu şekilde bulmuş oluruz. Ancak burada bir de tuz köprüsünün görevini söyleyelim. Tuz köprüsü dediğimiz şeyin içerisinde aslında K N O üç, N A C L gibi tuzların çözeltilerini içeren, ters çevrilip sisteme dahil edilen U borusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani tuz köprüsünün içerisinde K C L çözeltisi, N A C L çözeltisi, K N O üç çözeltisi bulunuyor. Ve tuz köprüsü aslında yük denkliğini sağlıyor. Nasıl yük, yük denkliğini sağlıyor? Bir de buna bakalım. Burada ne meydana gelmişti? Yükseltgenme. Çözelti içerisinde çinkolar çinko artı ikiye dönüştükçe burada bir sürü çinko artı iki oluşmaya başlayacak. O yüzden buradaki artı yükte bir artış olacaktır. Katoda baktım. Katotta görüyorsunuz bakır artı ikiler bakır katısına dönüştü. Burada da bakır artı ikiler bakır katısına dönüştükçe burada da eksi yüklerde bir artma olacak. Bu dengesizlik eğer tuz köprüsü konulmazsa pilin durmasına sebep olacak. Bu durumda tuz köprüsü koyup yük denkliğini sağladığımız zaman tuz köprüsündeki anyonlar anota, katyonlar katoda gidecek. Böylece yük denkliğini sağlayacak. Bakın tuz köprüsündeki anyonlar klor eksi yüklü anota gidecek. Eksi yük anota gittikçe buradaki artı yükü dengeleyecek. Katyonlar katota gidecek. Burada eksi yük fazlalığı vardı. Artı yükler buraya geldikçe buradaki yük denkliğini sağlamış olacak. Bunun için de bir kodumuz var. A K K diye. A K K dediğimiz şey tuz köprüsündeki anyonların anota, katyonların katota gittiğini gösteren bir kodlama aslında. Şimdi dilerseniz bir sonraki videoda da buna ait soruları çözelim.